Aldım hocam.
Evet, on beş Nisan av yasaklarına kısa bir süre kala bugün yine Van Gölü'nde balıkçılarımızla beraberiz. Büyük bir mutlulukla şunu söylüyoruz ki Van Gölü'ndeki ağlar dolu dolu geliyor. Bugün her yüz metre ağda en az on beş yirmi kilo balık olduğunu, inci kefali olduğunu görüyoruz. Bu sevindirici çünkü ülkemizin bugün özellikle Marmara Denizi, Karadeniz'de balıkçılıkla ilgili bu sene hepimiz kötü haberler aldık. Balık stoklarının artık tükenme noktasına geldiğini gördük. Fakat Van Gölü'ndeki inci kefali Profesör Doktor Mustafa Sarı'nın başlatmış olduğu koruma çalışmalarıyla beraber bugün çok çok iyi bir noktaya gelmiştir ve bölgedeki on beş bin tane insanın geçim kaynağını oluşturmaktadır. Bu bize şunu gösteriyor. Eğer doğal kaynakları korursak bize ekmek olarak, iş olarak, aş olarak geri döner. Fakat doğal kaynakları korumazsak maalesef bunlar yok olmaya mahkumdur.
Bu yıl e, çok şükür balık sezonu fena geçmedi. Yasak dönemdeki çalışmalardan dolayı çok memnunuz. E, yüzüncü Yıl Üniversitesi'ndeki hocamız Mustafa Bey'in üreme döneminde yaptığı çalışmalardan e, çok memnunuz. Bu çalışmaların devam etmesini e, bekliyoruz. Bizim de desteklerimizle tabii. Bu çalışmalardan dolayı e, bayağı e, son üç dört yıldır e, inci kefalinde bayağı bir verim alıyoruz. Kendisinde bu çalışmalarını yapmasını devam ediyoruz. Bizim de desteklerimizle tabii. E, pandemi dolayından, pandemiden dolayı çalışmalarımız biraz aksadı. E, yine de çok şükür e, sıkıntı yok. Bu şekilde devam edeceğiz inşallah.
Bu yıl e, balık e, sezonu nasıl? Yani yüz, ağ- yüz metrelik ağda kaç kilo bir balık alabiliyorsunuz?
Yani daha önceki bundan e, yedi yıl, sekiz yıl, on yıl önce yüz metre ağlarda üç kilo, beş kilo alırken son dönemlerde bu on beş kilo, yirmi kiloya kadar çıktı. Balığın e, boyu da kilosu da arttı. Daha önce on beş tane e, balık bir kilo gelirken şimdi sekiz tane, dokuz, on tane balık bir kilo geliyor. Bunun e, üreme döneminde yapılan çalışmalardan çok faydası var. E, Mustafa Hocama bu çalışmalardan dolayı teşekkür ediyoruz.
Foto çekiyor musun?
Tamam mı? Tamam.